İleriye doğru. Lundstram'dan seken top. Tadic. Bekledi Tadic. Sola doğru. Ceza alanı. Gol pozisyonu. Ortaya. Şut ve gol! Fenerbahçe! Fenerbahçe! Amrabat'ta 3-2'yi buldu. 90 artı 12.
Kostic ortayı yaptı ceza sahasına. Kafa vuruşu ve gol! En-Nesyri. Hemen Fred. Oğuz geldi sağ kanada. Bıraktı oraya. Orta pozisyonu. Fred koşuya devam etti. Orta kaleye gitti. İnanılmaz gol oldu. Harika bir gol. Oğuz Aydın.
Szymanski sert gönderdi kale alana doğru ve top ağlara gitti. Gol oldu. Çizgi üzerinde Çağlar dokundu. Çağlar dokundu, Fenerbahçe 1-0 önde derbide.
Top Rossi'de. Rossi'den Crespo'ya. Fenerbahçe atakta. Crespo!
Kocaman bir umut gerçeğe dönüşüyor. 18. şampiyon Fenerbahçe.